Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir 3-4 gün önce başıma kaybolma anım geldi. Onu anlatacağım. Bu arada saçlarımı kestirdim. Güzel oldu bence. Şimdi şöyle, ben Fatih'te bir tane dershaneye gidiyorum. Fatih'teki bir tane okulum var. Adını vermeyeceğim. Sonra çıktım. Etütteydik. Etütlere ben telefonumu götürmüyorum, dikkatim dağılmasın falan diye, ama hafta sonları yani dershaneye gidenler biliyordur ki hani 5 ders 6 ders falan hafta içleri etüt olur. Bunu biliyorsunuzdur belki. Ama bilmiyorsanız da anlatayım dedim. Çarşamba günüydü. Etütümüz vardı, 2 ders. Girdim. Annem girişte dedi ki bana, sen durağın önünde bekle, ben gelip seni alacağım. Tamam. Tamam dedim, ben de beklerim. Ben seni bekleyeceğim dedim. Sonra kurs bitti filan. 2 ders böyle. Bitti. Ondan sonra çıktım dershaneden. Eve geleceğim. Annemi bekleyeceğim pardon. Hemen kursun karşısındaki şeye gittim. Hayır durak ya. Benim niye aklıma gelmedi? Demin söyledim. Durakta bekledim annemi. Bekliyorum bekliyorum. Gelmiyor. Böyle hemen bir tane daha durak var. Hemen onun arkasında Burger King falan var. Hemen onun altta bir tane daha durak var. İtfaiyeciler miydi? Tam hatırlamıyorum. Aşağıda bir tane daha durak var. Belki orada bekliyordur dedim. Big Brain. Yani sonra gittim oraya. Bayağı da yol yürüdüm yani. Aşağı yokuş olmasına rağmen yani bayağı şey oldum. Sonra gittim, bayağı yürüdüm yürüdüm böyle nefes nefese. Bir de çanta var. Yani bir de şöyle, ben Kasımpaşa'da oturuyorum. Ve Fatih'te dershanem, yani okul kitapları artı etüt kitaplarını getiriyoruz. Yani soru bankası, orada soru çözeceğiz sonra. Sorularımızın olan kitapları getiriyoruz. En az 1, 2, 3 kitap oluyor. Bir de o ağırlıkta bir çanta falan, bayağı zorlanıyorsun böyle. Aşağı indim sonra bir baktım annem orada yok. Aa dedim, annem kesin şimdi beni yukarıda telaşlı telaşlı arıyordur. Hemen koşa koşa çıkayım dedim. Çıkarken de gönlünü almak için McDonald's, yani 5,5 liralık çikolata kornet, içinde çikolata dolgu kornet de var ya. Ondan aldım.
Çünkü orada çok dondurmacı yok. Oradan hemen aldım çıktım. Gönlünü almak için iki tane. Sonra koşa koşa gitmeye başladım. Koşa koşa gidiyordum da bir tanesi benim, iki tane aldım. Bir tane annem, bir tane bana. O sırada da ben çıktım. Koşa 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 bir yandan böyle dondurma eriyor, böyle damlıyor. Üstüme falan geldi hatta, şurada izi varsa. Yok, buna gelmedi, pardon. Siyah kapşonum vardı, bir de bunun siyah var. Ondan sonra bir yandan çantayı taşıyorum. Bir yandan elimde dondurma var. İşte bir yanda maske takılı, bir de onunla yani maskeli. Ya maske yasağı kalkmıştı ama o zaman maske takılı, maske takma zorunluluğu vardı ama ben hala takıyorum. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Sonra koştum yine dershanenin önünde durağa gittim. Baktım yine annem yok. Sonra kursa girdim. Belki beni kursta, dershanede arıyordur dedim. Girdim. Arkada da iki tane kız var. Tamam mı? Arkada iki tane kız var. Sonra onlar beni görmüşler içeri girdiğimi ama çıktığımı görmemişler. Girdim ben. Oradaki yetkili kişilere soruyorum. Annem geldi mi falan. Gelmedi falan diyorlar. Sonra indim aşağı. Sonra durakta annemi beklemeye başladım. Herhalde gelmedi falan dedim. Ondan sonra arkamdan birisi dokundu ve dedi ki anneniz sizi arıyor olabilir. Benim bir tane sarı montum var. Annem beni birisine sormuş, tarif etmiş. Şimdi nasıl söyleyeyim? Bir tane annem tabii durağa gelmiş. Ben aşağı duraktayım o sıra. Annem gelmiş beni bulamamış. Dershaneye girmiş, orada da bulamamış. Sonra inmiş. O kızlar da ona benim gittiğimi söylemiş ama nasıl yok yani? Ben annemden önce girmedim yani. Siz ne yapıyorsunuz? Ömer tekrardan girdi dediler. Ya da salise farkla. Öyle bir şey olmuş olması lazım. Sonra şey oldu. 3-4 gün önce olduğu için biraz zor hatırlıyorum. Ya bir de annem bana bayağı kızmadı da biraz yani azar dedik. Ondan sonra neyse şey oldu ya. Ben durakta bekliyordum. Bir tane adam geldi çocuğuyla. Böyle omzuma dokundu. Şey, sen anneni mi arıyorsun dedi. Ben de evet dedim. Bir anda elimden dondurma damlıyor falan. Annem sizi arıyordu galiba. Sarı montlu gözlüklü birisi. Otobüse bin dedi. Otobüse.
Allah dedim, bu annem Kasımpaşa'ya gitti. Beni eve gitti sandım. Sandı Kasımpaşa'ya kadar gidiyor. Yandım. Yandım yani. Kasımpaşa'ya kadar gidiyor sandım. Sonra aa evet ben olabilirim dedim. Sonra dedi ki şapkalı biri miydi dedi. Yo benim annem şapka takmıyor ki dedim. Sonra ya çarşamba günleri çarşamba pazarı falan olur ya. Annem de oradan kendine şapka almış. Sansıma. Yani benim annem şapka takmaz ki falan diyorum. Ya yine de bir arayayım dedim yani. Bulamıyorum. Adamın telefonundan, yanımda telefonum yok tabii. Etüt olduğu için. Ya bak aslında getirebiliyorsun da ben getirmiyorum. Ondan sonra adamın telefonu bir anda elimde iki tane dondurma tutmaya çalışıyorum. Bir anda şöyle telefona basmaya çalışıyorum. Aradım annemi. Anne sen neredesin falan diyorum. Annem otobüse binmiş. Benim yine ilk gittiğim durağa, yani en alttaki durağa gitmiş. Aramasam Şahin'e kadar gidecekmiş. Yani durdurmasam büyük azar yedim yani. Büyük azar yedim. Neyse oradan aşağı doğru yürü, ben de yukarı doğru yürüyeceğim. Buluşalım dedi. Ben de öyle yaptım. Öyle buluştuk işte. Sonra biraz azar yedik, eve geldik. Bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Çıkın. Ha bir de yeni gözlük aldım. Şuralara şöyle. Şurası kırılmıştı. Onu da söylemeyi unuttum. Görüşürüz. Bay bay.